Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Bu ilk videom Clash Royale oyunu ile. Şöyle bakalım, asker istemiş, atalım. Şöyle bir dostluk savaşı yapalım. Destemi görürsünüz zaten veya destemizi şöyle gösterelim. Bir prens, barbar, balon, mızraklı goblin, minyon sürüsü, iskelet ordusu, felaket kulesi. Ama tekli girişiyor, ben bunu sevmedim. Clash of Clans'da yani çoklu girişebiliyordu ve silahşör. Şöyle Ali yazalım. Hadi bakalım. Açık değil herhalde. Ha, geldi. Ali Saygan. O Arena 5'te bu arkadaş. Biz daha 4'teyiz ya. Normal ama seviyemize göre. Hadi bakalım. Şöyle. O da bekliyor. Ben de bekleyeceğim. Ben de bekleyeceğim. Şöyle atmazsak gidecek. Ölmedi ya, binicileri bir ölmedi, o kadar attım da. Neyse, ben şimdi balonla saldıracağım. Şimdi balonla saldıracağım ben. Onlar orayı aldı zaten rahat. Ben de balonla almayı düşünüyorum. İnşallah. Hadi be, erken öldü ya. Umduğumdan. Hadi ya, al orayı. Ya sabır. Şimdi ben biliyor musun yapacağım? Zaten yenileceğim, bu arkadaş iyi oynuyor. Klan liderimiz, ben tanıyorum. Böyle iyi kaynaştık falan. Hadi be lan, nasıl alamadık orayı? Hadi hadi hadi, aldık orayı ya, aldık. İyi iyi aldık.
İyi iyi. İyi aldık ya. Şöyle felaket kulesi atalım. Şimdi saldırabilir çünkü x2 olduğu için. 2 kat iksir olduğu için. Şöyle atmazsak gidecek oyun. Ben de attım iskelet ordusu. Ne ara öldünüz ya? Ben de attım iskelet ordusu. Valla felaket kulesi bir tane daha atmamız lazım. Bitti oyun ya. İyi yani bir tane kule alabildi. Çünkü ben bu arkadaşı tanıyorum, bayağı iyi oynuyor. Bir de normal savaş yapalım. Rakip aranıyor. Evet. Ya koymayacağım. Adam saldırıya geçerse. Oo, 7 level. Geçeriz biz de. Haydi bismillah. Ejderi alın ya. Aha adamsınız. Ben şimdi orayı alırım, siz merak etmeyin. Şu devi alsa yeter ya. Evet, devi de aldı. Gitgide artıyor çünkü. Görünüş de değişti bak, şimdi daha hızlı öldürüyor. Hadi be, hadi silahşör hadi. Biraz geç oldu ama oldu yani. Ölecek barbarlar ya. Hiç sevmiyorum bu Valkyrie'de. Onun kulesi daha canlı tabii, sağlıklı. Bizim 1800 2000 falan. O yapmadan biz şöyle alalım çünkü. Yoksa gidecek ha. Vur lan vur. Vur. Adamsın. Yanlış yere düştü ya. Hiç istemediğim yere. Birazcık gidebilseydi bari ya. Öf. Güçlü geldi ya. 7 level. Ne ki? Haydi gençler haydi alıyoruz haydi. Bir de buraya koydu ya. Artık biraz savunmaya çekilmemiz lazım.
X gidiyor. Ben saldırıya geçeceğim şimdi ve geçiyoruz. Ve geçtik. <clears throat> Affedersiniz. Oraya patlatır ya %100. Tamam. Olsun olsun. Biraz daha savunmaya çekilmemiz lazım. Felaket kulesi koymazsak gidecek el. Tamam ya, şu X'e yine koyuyor oraya ya. Hiç sevmiyorum. Sinir oldu. Öldürmeyin şu canını. Bak iki tarafa da koydu. Lan ben alamamışım ya bir tane. Çabuk al bir tane balon. Almam lazım. Almam lazım haydi. Oh be, çok rahatladım. Ana diğer taraftan aldı ya. Olsun. Bir tane daha atalım bir savaş. Kazanamıyorum artık ya. Bir tane de deste değiştirelim. Bakalım harbiden gelmiş mi merak ettim. Ya tanıyorum ben bu arkadaşı ya. Şöyle yazalım. Bir tane de destemi değiştireceğim. Şöyle. <clears throat> Bu da farklı bir destenmiş. 3'e bakalım. Binici var. Biniciyi geçelim ya. Geç. Ben şunu hiç denemedim ya. Kaç hasar veriyormuş? 100 kötü. Ama canı fazla. O yüzden geç onu. Evet. Yine aynı şeyle yapmayacağım. Çünkü artık yeniliyorum. Yavru ejderha kullanmamız lazım. Kusura bakmayın çok konuştum. Bu klanda. Son saldırımızı yapalım şöyle.
<clears throat> Affedersiniz, adam bekleyelim. Saldırıyorum ben ya. Yavru ejderha yetiş ona. Hadi ejderha hadi. Öldürme onları. Öldürme prensimi. Hadi be. Ben alacağım şimdi bunları birincisini. Hadi oraya alın yeter ya hadi. Hadi dayanın koçlarım. Hadi be, alamadık. Bir 200 falan kalacak herhalde. Balonla slasher atacağım. Veya balonla barbar atayım. İlk önce barbar atacağım. Haydi hadi be, güveniyorum size gençler, hadi. Hadi be, öl lan, vur hadi lan. Adamsın. Bunu da patlat. Hadi. Daha yarısı gitti. Onu inat ben de koyayım mı? Hem de benimki 3 seviye. Şöyle onu öldürmeden ben koyayım. <laughs> Öldüremedi. Şöyle atmam lazım. Çabuk giriş yoksa canım bayağı gidecek. Heh. Aferin sana. Hadi be hadi. Güveniyorum sana. Mızraklı goblin de arkasından bırakalım saldırsın. Haydi gençler alacağız. Tamam ya, bir seviye binince pek bir işe yaramıyor zaten. Şimdi bir balon bir yavru ejderha atacağım. Tamam sen git yavru ejderha. Ay şey ya hadi. O tamam aldı orayı ya. Bizde bu savaş herhalde ya. Haydi girişin. Bizde bu ya, bizde. Bir tane altın sandık geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Clash Royale videomuz.
Diğer Clash Royale 2 ikinci videom taktik videosu olacak. Çok taktik deniyorum bu aralar. Hangisi hoşuma gider diye. Daha çok kazanırsınız falan diye sizler için. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kaç haftadır video atamıyorum, kusura bakmayın. Tabletim çok kötü kasıyordu ve çok kötüydü. Yeni telefon aldığım için kasmadan Allah'a şükür rahatça video çekebiliyorum. Abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.